Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde kendi para birimi, kendi vatandaşları ve kendi başkanı olan bir ülke var.
Hayır, bu kişi Biden değil. Peki bu ülkenin başkanı kim ve nasıl oluyor da kendine ait bir ülkeyi yönetebiliyor?
Evet, bir önceki videoda Avrupa'da yakın zamanda kurulacak olan bir ülkeden, yani Liberland'den bahsetmiştim. Şimdi ise Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde kurulmuş olan ve kimsenin farkında olmadığı bir ülkeden bahsedeceğim. Burası Kuzey Amerika'nın en büyük kurak bölgesi Büyük Havza'da yer alan Molosya Cumhuriyeti. İşte bu tatlı adam da bu ülkenin kralı. Evet, yanlış duymadınız. Her şey Kevin Bach'ın gençlik hayali olarak başladı ve bin dokuz yüz doksan sekizde Nevada'da arazi satın alarak Molosya Krallığı'nı ilan etmesiyle devam etti. Kemerleri bağlayın. Sıra dışı bir yolculuğa çıkıyoruz. Destek için bin beğeni gelir mi? Pekala. Kevin nasıl oldu da bir ülke kurdu? bin dokuz yüz altmış altının Noel arifesinde İngiliz ordusunda Roy Bates adlı bir binbaşı Kuzey Denizi açıklarında bulunan bir platformun İngiltere'den ayrılarak bağımsız olduğunu ilan etti. Ve sonrasında bu küçük yerleşim yerine Seeland Prensliği adını, kendisine de Prens unvanını verdi. Ertesi yıl kraliyet donanması Roy'u adadan atmaya çalıştı ancak platformdan açılan uyarı ateşine maruz kalan askerlerin girişimi başarılı olmadı. Daha sonra bir İngiliz savcı platformun İngiliz karasularının on kilometre açığında olması dolayısıyla Roy'u haklı bile buldu. Yıllar bin dokuz yüz altmış dördü gösterdiğinde ise bu çılgın adam işi bir anayasa çıkarmaya kadar götürdü ve bir bayrak, milli marş ve Amerikan doları ile eşdeğer bir para birimini de kabul etti.
Garip bir şekilde Seeland günümüzde Birleşik Krallık'tan ayrı olarak hüküm sürmektedir. Bu durum kendi ülkesini yönetmek ve kurmak isteyenler için büyük bir ilham kaynağı olmuştu.
Günümüz dünyasında kendini kabul ettiremeyen ve ülke olmayı bekleyen birçok mikro ulus var. İşte bu da bizi bugün size anlatacağım maceranın hikayesine getiriyor. Yine eski bir asker olan Kevin, kendisini kırk altı bin metrekare yüz ölçümüne sahip olan Molosya'nın kurucusu ve başkanı olarak tanıtıyor. Zamanında Birleşik Devletler ordusunda Batı Almanya'da görev yapmış. Kevin'in anlattıklarına göre bu ülke yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide kuruldu ve kuruluşundaki adı Büyük Wolstein Cumhuriyeti'ydi.
James adındaki arkadaşı kral, kendisi ise başbakanmış. Fakat bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonra kendi krallığını ilan etmiş.
Molosya adının İspanyolca küçük kayalık tepe anlamına gelen Morro sözcüğünden türediğini de söylüyor. Ki bu arazi oldukça çorak bir yerde kalıyor ve bence ismini sonuna kadar hak eden bir ülke olmuş. Tebrikler Kevin amca. Gerçekten nokta atışı bir isim seçmişsin. Ayrıca Kevin öyle kibirli biri de değil. Bence oldukça sempatik. Ülkesiyle alakalı sorular sorulduğunda şöyle cevaplar veriyor.
Molosya, Amerika Birleşik Devletleri içinde yer alan ve tamamen Amerika Birleşik Devletleri ile çevrili bağımsız bir egemen ülkedir. Biz bir mikro ulusuz. Yani kendi kendini ilan eden bir ülke. Bir ulusun ihtiyaç duyduğu her şeye sahibiz. Kendi bayrağımız, pullarımız, para birimimiz, yasalarımız ve geleneklerimiz var. Hatta bir uzay programları bile var. Gelin bu sıra dışı ülkenin uzay programına daha yakından bakalım.
Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space Station.
Molosya'nın nüfusu sadece otuz beş. Ülkedeki köpeklerin hepsi aynı zamanda Molosya vatandaşıdır. Ayrıca ülkenin bir tane de kedisi var. Ama devlet başkanı Kevin onu güvensiz ve etrafı provoke edici bulduğu için vatandaşlık vermiyor. Nüfusu kralın kendisinden, First Lady'den ve köpeklerden oluşan bu ülke Birleşmiş Milletler'in üye devletlerinin hiçbiri tarafından tanınmıyor olsa da Molosya'yı ziyaret etmek için pasaport gerekiyor ve ülkeye giriş yapan turistlerin pasaportuna Molosya Cumhuriyeti damgası vuruluyor. Ayrıca buradan bir şey satın almak isterseniz ödemeyi kurabiye hamuru ile yapabilirsiniz. Tüm bunların bir şaka olduğunu düşünebilirsiniz. Ama ülkenin A B D ile olan iletişimi ise oldukça farklı. Kevin arazi için emlak vergisi ödemeye devam etse de Nevada'nın Starr County iline göre bu bir dış yardım olarak kabul ediliyor. Ve Kevin dış yardımları yaptığımız sürece Amerika Birleşik Devletleri ile sorun yaşamıyoruz diyor. Elbette A B D resmi olarak bu ülkeyi tanımıyor. Fakat Molosya bir mikro ulus ve dünyada çok fazla mikro ulus bulunuyor. Fransa gibi birçok ülke sınırları içerisinde mikro uluslar var. Her birine ayrı ayrı video çekmesem de yakında bu mikro uluslar üzerine videolar paylaşmayı düşünüyorum.
Ama durun, video daha bitmedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde iki tane mikro ulus daha var.
Bunlardan ilki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz seksen ikide A B D'den ayrılan Cunch Cumhuriyeti. Ve bu ülke Amerika Birleşik Devletleri tarafından bin dokuz yüz doksan beşte istila edildi. Böyle dediğime bakmayın, aslında komik bir hikayesi var. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan beşte Birleşik Devletler Ordusu ada istilası için eğitim tatbikatı yapacaktı. Ve bu yüzden Key West'teki turistler ve yerel halk yabancıymış gibi davranacaktı. Ancak hiç kimse bu tatbikatı Conch yetkililerine bildirmedi. Ertesi gün halk bu tatbikatı şehir yetkililerine danışmadan düzenleyen Savunma Bakanlığı'nı protesto etti. Bu yüzden Amerika tarafı bir özür yayınlayarak Cunch Cumhuriyeti'nin egemenliğine hiçbir şekilde meydan okumak veya itiraz etmek niyetinde olmadıklarını açıkladı. Molosya ile kıyaslandığı vakit daha ciddi bir oluşum gibi duruyor. Ülkenin ordusu da var. Cumhuriyet donanması on üç sivil tekne ve yelkenli Wolf'tan oluşurken hava kuvvetlerinin filosundaysa bir düzineden fazla uçak bulunuyor.
Ordu, Fort Tyler'da bulunan birinci Konç Topçu Birliği'nde hazır bekliyor. Son olarak New York'ta bulunan North Dumpling adasından bahsetmek istiyorum. Burası sekiz bin yüz metrekarelik yüz ölçümüne sahip olan özel mülkiyetli bir adadır. bin dokuz yüz seksen altı yılında Segway'in mucidi olan Dean Kamen adayı iki buçuk milyon dolara satın aldı. Yerel yetkililerin adada kendi rüzgar türbününü inşa etmeyi reddetmesinin ardından Cayman, Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılma kararı aldı. Bu ülkenin ayrılığı yasal olarak tanınmasa da ada günümüzde Kuzey Dumpling Krallığı olarak biliniyor ve bir anayasa, bayrak, para birimi, milli marşa da sahip. Hatta Cayman o zamanın Amerikan Başkanı George Bush ile olan kişisel ilişkisini kullanarak resmi olmayan bir saldırmazlık anlaşması imzaladığını da iddia etmişti. Evet, benimle birlikte Amerika'da kurulmuş olan sıra dışı mikro uluslara seyahat ettin. Açıkçası bu tarz içerikleri çok seviyorum. Etrafımız bilmediğimiz sıra dışı bilgilerle dolu ve bunları aydınlatmaya çalışırken çok ama çok keyif alıyorum. Umarım sen de izlerken keyif almışsındır. Eğer videoyu beğendiysen beni desteklemek için içeriye yorum ve beğeni bırakmayı unutma ki bu küçük katkın sayesinde bu güzel içerik daha fazla insana ulaşabilsin. Destekleriniz sayesinde elli bin abone hayalime ağır da olsa sağlam adımlarla ilerliyorum. Bu heyecanlı ve güzel yolda beni yalnız bırakmadığınız ve videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.